Bugün yirmi Ağustos iki bin yirmi bir Cuma günü, Cuma mübarek olsun.
Gidip orada bir yer var, orada çıkıyor maviden. Sonra geliyor. He. Ama senin yüzmen kötüyse çok da.
İnşallah şimdi saat altı otuzda Kuzguncuk'tan girip Boğaz Köprüsü'ne doğru ilerleyeceğiz gidebildiğimiz kadar.
Bugün de Hakan'dan çok var. Şuraya bak, belli oluyor. Bak döndür her
Ondan sonra bir saatlik bir antrenmanımız var.
Ama sen istersen böyle. İsmi ne sen?
İnşallah bittikten sonra karşı Sarayburnu'na geçeceğiz.
Ha, Ömer Bey. İstiyorsan burada hafta bir kendin gel çık git.
Ondan sonra saat onda da orada denize gireriz.
Biz sabahları erken geliyoruz.
Sevgiyle sevgi, hoşça kalın. Ramazan abi, el salla kameraya.
Öyle mi? He. Selamun aleyküm. Bugün günlerde Cuma günü yirmi Ağustos bugün hemşerim bizi çekiyor, Allah razı olsun.
Eyvallah.
Servet abiyle Mehmet Bey'le yüzüyoruz. Herkese selam olsun. Hemşerim orada temizlik yaptı, Allah razı olsun.
Kuzguncuk'un güzelliği.
Bu kadar toprak. Kuzguncuk'ta herkese selam olsun. Seni görseydim diyecektim gel ama bilmiyorum yani şimdi ne olur ne olmaz.
Neyse bir takılın burada.
Ha burası şey bakalım, evet, evet. Belki bizde daha iyi de olabilirsin.
Şey değilim ya o kadar.
Bismillahirrahmanirrahim. Ulan toprağın balonu da gitmiş ya. Havası da indi anasını satayım.
Eyvallah toprağım.
Ana bunu kim kesti?